Yunan medyasında Aksungur korkusu, Türkiye'nin silahları kafamızı karıştırıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından üretilen Aksungur silahlı insansız hava aracının kabiliyeti, gücü Yunan medyasında endişeye yol açtı. Aksungur'un özelliklerini duyuran Yunan spiker, Türkiye'nin silahları artık kafamızı karıştırıyor. Çünkü her ay yeni bir silah üretileceğini duyuruyorlar. Onları dikkatlice izlemeliyiz dedi. Azerbaycan'dan Libya'ya, Libya'dan Ukrayna'ya yaşanan birçok çatışmanın kaderini değiştirerek büyük başarı kazanan Türk SİHA'ları dünya basınının gündeminde olmaya devam ediyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından üretilen ve geçtiğimiz gün test atışları sırasında seksen kilometreden hedefi vuran Aksungur SİHA, Yunan medyasında geniş yer buldu. Sky T V muhabiri Manolis Kastidis, Aksungur SİHA'nın özelliklerini canlı yayında anlattı. Bu durum Yunanistan'ı endişelendirmeli. Aksungur SİHA'nın insansız aracın Anka İHA modelinin gelişmiş versiyonu olduğunu kaydeden Manolis Kostidis, Aksungur modeli uçak ikmal veya herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan tam kırk saat uçabiliyor. yedi yüz elli kilo faydalı yük, lazer güdümlü füzeler ve bombalar taşıyor ve tabii ki gözetleme kabiliyetlerine sahip. Bu durum Yunanistan'ı endişelendirmeli. Ayrıca mühendislerin dediklerini dikkate almalıyız. Türkler bununla çok ciddi tasarruf edecekler dedi. Türkiye'nin silahları kafamızı karıştırıyor. Kostidis'in açıklamaları stüdyoda bir an sessizliğe neden oldu. Sunucu konuştu ve muhabir, Manolis'i biliyor musunuz? Türkiye'nin silahları artık kafamızı karıştırıyor. Çünkü her ay yeni bir silah üreteceklerini açıklıyorlar. Onları daha dikkatlice izlemeliyiz ifadesine yer verdi. Canlı yayında Türklerin gitgide süper güç olma yolunda ilerlediğini söyleyen spiker, Türkler resmen dünyaya meydan okuyor. Avrupa'nın en güçlü silah ve füzelerini yapmaya başladılar diye konuştu. Türklerin Bayraktar T B dört geliştirdiğinden de bahseden Yunan spiker, bu gerçekten inanılmaz bir SİHA olacak. Projenin birçok kısmı gizli tutuluyor diye konuştu. seksen kilometreden hedefi vurmuştu. Aksungur silahlı insansız hava aracı geçtiğimiz gün önemli bir atış gerçekleştirdi. Aksungur SİHA ilk kez attığı üç yüz kırk kilogram ağırlığındaki mühimmatla seksen kilometre menzildeki hedefi başarıyla vurdu. Test atışının görüntülerini Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Twitter hesabından biz yolumuza kararlılıkla devam ediyoruz mesajıyla paylaşmıştı. Aksungur Ankara'dan üç yüz kırk kilogram ağırlığındaki K G K SİHA seksen iki ile havalandı. Uydudan kontrol ile Sinop açıklarına giden Aksungur, yirmi bin fit irtifada seksen kilometre menzilden hedefi başarıyla vurmuştu. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil C N N Türk'te konuştu. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Araştırma Şirketi Genel Müdürü Temel Kotil, C N N Türk'te gazeteci Hakan Çelik'in sorularını yanıtladı. Kotil, Hürjet, Milli Muharip Uçak, Atak Helikopteri, Gökbey ve yerli motorları ilişkin çok önemli açıklamalarda bulundu.
Gazeteci Hakan Çelik bu hafta sonu Birleşik Krallık Farnborough Havacılık Şovu'nda sergilenen uçakları ve savunma sistemlerini inceledi. Türkiye'nin savunma alanındaki tüm merak edilen sorularını Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil cevapladı. Atak helikopteri dünyadaki rakiplerini nasıl geride bıraktı? Hürjet ne zaman teslim ediliyor? Hürkuş hangi ülkelere satılıyor? Milli Muharip uçak hangardan ne zaman çıkıyor? Ses hızının bir nokta dört katı hızında uçacak. Tümüyle özgün bir tasarım. İlk uçuşu on sekiz Mart iki bin yirmi üçte yapılacak. Birçok genç arkadaşımız çalışıyor. Teknisyenler de var. altı ay önce Gazi Üniversitesi Kahramankazan'dan mezun olup sisteme dahil ettiğimiz gençler var. iki yılda tecrübe kazandılar. Bu uçağın motoru General Electric'in dört yüz dört motorudur. Boeing'in benzer uçağında var. Türkiye'de üretilen ilk jet uçağı. Ses hızının bir nokta dört katı hızında uçacak. Burada T elli de var. Rakip olan bir uçaktır. Bu kadar güzel bir kokpit göremezsiniz. Dokunmatik bir ekrandır. Bütün özellikler içine gömülmüştür. Bu on numara teknolojidir. Basit değil. Kumandasının kolaylığı devrim yapacaktır. Biz daha sonra başladığımız için dezavantajlı değiliz aslında. Avantajlı taraftayız. Sonradan gelmek dezavantaj değil avantajdır. Dünyada en hızlı yapan Türkiye mi? Geliştirme çalışmaları beş yıl sürdü. beş yıllık bir projedir. Boeing de hızlı yaptı. F otuz beş yirmi yılda yapıldı. Şimdi başlarsan yedi sekiz yılda yaparsın. Dünya değişiyor, cihazlar değişiyor. Güvenlik konusunda rakipleriyle aynı seviyede mi? Biz dünya klasındayız. Mühendislerimiz Türk mühendisi değil, yurt dışından getirdiklerimiz de var. Malezya'da mühendislik ofisi açtık. Pakistan'da açtık. Şimdi Nijer'de açacağız. Gelişecek inşallah. Nijerli olup da Türkiye'de okuyan pırıl pırıl gençler var. Onları alıp eğitip Nijer'deki ofise koyacağız. Toplam mühendis sayısı kaçtır? beş bin iki yüze yakın yabancı mühendis var. Hürkuş hakkında hava kuvvetlerine yaptığımız bir uçaktır. Önümüzdeki günlerde teslim edeceğiz. Nijer'e iki tane satışımız gerçekleşti, arkası gelecek. Pilotları yetiştiriyoruz. Önümüzdeki aylarda teslim edeceğiz. Çad'a satış gerçekleşti. İnşallah oraya teslim edeceğiz. Bu eğitim ve savaşa hazırlık uçağıdır. F on altı ile yaptığımız bazı eğitimleri yapabiliyoruz. Üzerine füzeler yerleştirebiliyoruz. Dünyanın sınıfında en iyi helikopteri. Atak beş tonluk bir helikopter. beş ton sınıfının en iyi helikopteridir. Atak helikopterinde Kanada'nın motoru var. bin altı yüz beygir güçlü bir motordur. Atak helikopterinde daha çok ekipman var. Devrim bu. Aksungur hakkında deniz kuvvetleri ve özel kuvvetlerde uçuyor. elli saat kadar havada kalabiliyor. otuz beş bin fitte operasyon yapıyor. Milli Muharip uçak hakkında on sekiz Mart iki bin yirmi üçte hangardan çıkması bekleniyor. Teslim takvimi de iki bin yirmi sekiz yılıdır. Önce F on altı motoru kullanılacak ilk yedi uçakta. İki motorlu bir uçaktır. Sonra kendi motorumuzu kullanmayı hedefliyoruz. Türkiye'nin şu anda teknisyen limit problemi yok. TUSAŞ kendi yetiştiriyor. Tecrübeliler de gerekiyor. O da dünyadan getiriliyor.
Malezya elektronikte ileride, orada ofis açtık. Global düşünmek gerekiyor. Bu projeleri yapacak finansman var mı? TUSAŞ olarak milli muharip uçak altyapı yatırımlarını bitirmek üzereyiz. Hangarı, tesisleri, insan kaynağı biz bunları temin ettik. Bundan sonra Türk mühendislere gidecek. O parayı buluruz. Devlet bu parayı verir. Çünkü biz Türk mühendislerine veriyoruz. Türkiye mühendis yetiştiriyor. Türkiye'de cevher var. Pırıl pırıl gençler var. Bunları sisteme dahil etmenin metotlarını geliştirdik. TUSAŞ'ın parası bu insanlara gidecek. Bu insanlar da bunu ekonomiye tekrar geri verecek. Anka hakkında dünyadaki diğer dronlardan farkı savaş sahasında denenmesidir. Kullanılan pilotlarımız on numara. Türkiye'nin çok güzel hava kuvvetleri var. Gökbey hakkında. Teslime gidiyor. Askeri de kullanabilirsiniz. Yangın söndürme helikopterlerine dönüştürebilir ama bu altı tonluk bir helikopter. Çok su almıyor ama kullanılır. Bu bizim ilk göz ağrımız. Kokpitine bakarsanız geniş ekranı var. Komşunun helikopterine bakın, bu kadar güzel değiller. Bu tümüyle Aselsan yapımıdır. Savunma sanayi devlet tarafından yönetilmezse olmaz. Cumhurbaşkanımızın hassasiyetini biliriz. O hassasiyete ihtiyaç var. Ülkenin vizyonu, Cumhurbaşkanının yönlenmesi ardından Savunma Sanayi Başkanlığı Başkanı İsmail Demir, bu ekip var. Bunların koydukları misyona biz genel müdürler uyarsak kazanırız. Vatandaş da bunu destekliyor. Başarılı olmak çok normal bir şey. Gökbey T motoruyla ne zaman uçuyor? Gelecek sene inşallah uçacağız. Teslimat iki sene sonra olacak. Atak iki helikopteri hakkında motor gücü yüksek, yeni silah sistemleri var. Roketsan'ın yeni füzeleri var. Sonradan gelmemiz negatif değil pozitiftir. Türkiye'ye ve TUSAŞ olarak buradan dünyaya hangi mesajı veriyorsunuz? Savunma sanayinde ben altıncı yılımdayım. Sen yapmıyorsan hayatın tehlikede ve zorda. Bir şeyler satın aldığın zaman acayip muameleler var. Yedek parçayı vermiyorlar. Ülkeni seviyorsan kendi savunma sanayini kur. Siyasi iradenin bunu anlaması gerekiyor. Siyasi irade olmadan savunma sanayi olmaz. Her ülkenin kendi savunma sanayi olmalı. Ukrayna üzdü, Yemen üzdü, Suriye üzdü. Her ülkenin kendi savunma sanayi olmalı. Ukrayna'daki mühendislerin Türkiye'ye davet edilmesi söz konusu mudur? Oluyor. Gökbey uçtuğunda bizim kendi özgüvenimiz yerine geldi. Motoru sadece Amerikan. Bu özgüven gelince bir de bu genç yetiştirme metodu olunca artık kimseye ihtiyacımız kalmadı dersem olmaz da yetiyor. Biz jet motoru ve helikopter motorunda belli bir seviyeye geldik mi? Türkiye herhangi bir teknolojiyi yapabilir. Burada bir problem yok. Belirli bir finansman gerekiyor. İkincisi bunlar yalnızca vakit alıyor. Vakitte darlanmasın vatandaşımız ama elimiz başımıza yetiyor. Açıklamalarında bulundu.